Aysel, kızım. Aysel.
Bebekler çabuk büyüyor. Anne.
Anne diyen dillerini yerim ben senin annesinin kuzusu.
Nusret'in kaçmasına yardım etmesi için birine para veriyor. Ve ardından Beyza ile konuşarak ona babasının kendisini umursamadığını söylüyor. Mukadder, Beyza'ya yardım etmek için Demirhanlı konağını geri vermesi ve Cihan'a Mukadder hakkında hiçbir şey söylememesi şartını koşuyor. Beyza zor bir durumda çünkü tüm suçun Nusret'in üzerine atılacağını ve böylece hapisten kurtulacağını öğreniyor. Diğer yandan Cihan, Mukadder'in ne yapmaya çalıştığını fark ediyor ve hem Beyza'nın hem de Nusret'in hak ettiği cezayı almasını istiyor. Son bölümde ise Cihan ve Hançer, demans hastası bir kadının mutlu olması için onun karşısında evli bir çift gibi davranıyorlar. Hançer, yaşlı kadına sarıldığında anne sevgisini ilk kez hissediyor ve Canan da Hançer'in annesini hiç görmediğini bildiği için bu anın ne kadar önemli olduğunu fark ediyor.